Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Abone olmayı unutmayalım. Videolarımı beğenirseniz sevinirim. Çektiklerim amatör videodur. Sizlere faydalı olmaya çalışıyorum. Bu arada arkadaşlar sormuş internetiniz tam çekiyor mu diye, tam çekiyor. Şehir merkezindeyim, köyde de deneme fırsatım oldu. Şimdi bir hız testi yapalım sizlerle. Saat beş civarı. Bu arada herkese şimdiden hayırlı Ramazanlar diliyorum. Rabbim tuttuğunuz oruçları e, kabul eylesin. E, bugün saat beş gibi, şimdi Ramazan'ın ilk gününde bir video çekeceğim. Saat beşte, bir yedide çekmeyi düşünüyorum. Akşam yedi gibi haber saatlerinde, haberlerin olduğu saatte, bir de akşam saat dokuzda çekmeyi istiyorum. Onun da sebebi niye? Herkes işte iftarını açacak, ondan sonra e, camilere gidemiyorlar, evde namaz kılanlar olacak. dokuz gibi falan bir yoğunluk olacağını düşünüyorum. Acaba o sırada hız testi nasıl olacak? Şimdi başlayalım. Ben bu arada e, tekrar söylemek istiyorum. yüz elli dokuz T L vergiler dahil yüz yetmiş T L karşılığında on megabit hızında sınırsız internet kullanıyorum. Bu arada arkada açık dosyaların hiçbiri çalışmıyor, bilginiz olsun. Yani internete etki edecek bir sıkıntı yok. Superbox'a bağlıyız. İndirme hızımız on bir nokta yirmi yedi megabit. Ping süremiz kırk beş M S, yüklemede altı nokta on dört megabit. Bu arada size şunları söylemeyi istiyorum. Bazı arkadaşlar diyor ki bu, e, M S süresi, ping süresi düşüyor mu, yükseliyor mu? Arkadaşlar ben, e, on megabit hızında sınırsız internet aldığım için bana Turkcell gerçekten kullan, yani hakkım olanı veriyor. Eğer iki yüz T L karşılığında sınırsız yirmi megabit hızında almak isterseniz de burada yirmi üç yirmi dört megabit olacağını tahmin ediyorum. Ama Turkcell hakkımı veriyor. Gün içinde bazen çok nadir bir beş altı dakika iki megabit üç megabitleri görüyor. Onun haricinde gördüğünü daha denk gelmedim. İlk başlarda birkaç defa oldu etti. Modemi falan ayarları güncellendi. Sonradan düzeldi. Yani sizi üzeceğini düşünmüyorum sizi. Umarım faydalı olmuştur. Ee, abone olmayı, beğenmeyi unutmayalım. Bugün size saat on dokuz sıfır sıfır ve yirmi bir sıfır sıfırda iki bir hız testi daha çekip atacağım. Şimdiden izlediğiniz için teşekkürler. Lütfen abone olun. Görüşmek üzere. Hayırlı Ramazanlar.